Arkadaşlar, neyimiz oldu biliyor musunuz? Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Çünkü yaptığımız bozuktu ama o da bozuktu. Şimdi tıraş köpüğüyle, yok yüz maskesiyle buna
Yüz maskesiyle öyle mi oğlum?
evet, yüz maskesini şimdi mi dökeyim?
Şimdi slime yapmıştık. Bir önceki videomuzda slime yapmıştık.
Arap.
Olmadı değil mi oğlum?
Evet, evet.
Şimdi bundan sonra her gün herhalde slime tarifi deneyeceğiz.
Evet.
Şimdi bugün de şu neydi oğlum?
Hı?
Şu neydi?
O yüz maskesi.
Jöle. Şimdi saç jölesi, bulaşık deterjanı bir de Arap sabunuyla karışım yapacağız.
Şöyle. Bunu tutamıyorum.
Bakalım bugün olacak mı oğlum?
Arkadaşlar bunu şey yapamıyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Yardımcı olalım, ver.
Ben de bunu tutayım. Uf be.
Arap sabunu ve jöle belki olabilir oğlum ya. Ne dersin? Hı?
<laughs>
Çamaşır deterjanı işi bozmuştu ama tut bir de.
Tutuyorum.
Çamaşır deterjanı olayı bozdu.
Evet.
Güzeldi aslında ama bozdu.
Evet.
Değil mi? Evet, biraz Arap sabunu koyduk. Şimdi ne koyuyoruz?
Yüz maskesi.
Şimdi Hasan şu şeyden koy. Bulaşık deterjanına. Koymak istiyor musun? Koyayım mı?
Ben koyacağım.
Sık üstüne doğru. Üstüne sık anneciğim. Hı. Tamam, yeter. Yeter. Karıştır bakalım onu bir.
Bunu tutayım. Bunu karıştırayım. Oy. Sertletti acaba.
Bakalım ne olacak. Bu kıvam aslında fena değil ama bu ikisinin karışımı aslında iyi ama tabii ki elimize yapışıyor yani. Ele yapışmaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Acaba jöle ne yapar Hasan Alp?
Şöyle.
Şimdi
Çok güzel.
jöleyi ben sıkayım oğlum, tamam mı? Ay ay, jöle aktı. Dur, şimdi jöleyi koyalım.
Ay. Ben koyayım.
Oğlum bir saniye. Tamam, çok değil. Tamam, şimdi karıştır bakalım.
Oo.
Mavi ile sarı karışım oldu bu arada. <laughs> Mavi ile sarı karışınca ne renk çıkıyor biliyor musun oğlum ortaya?
Ne?
Yeşil.
Aman.
Evet.
Gerçekten yeşil oldu.
Ya o da mı? Aa, bak o da cıvıttı bunu Hasan Alp.
Ya.
Ama olmaz ki böyle. <laughs> Ya. Devam et karıştırmaya bakayım. Ama neden öyle oldu?
Bir tane daha dökelim bundan.
Ama neden böyle oluyor bu? Arap sabunu az mı geliyor acaba? Hasan Alp baksana ya.
Acaba çok döktüğümüz için mi?
Çok mu sıktık? O mu cıvıttı? Bakayım bir kıvamına. <laughs> İkinci deneme de başarısız. <laughs> Hasan Alp biz slime yapamıyoruz oğlum.
Ya of ya.
<laughs>
Biraz daha bundan dökelim mi?
Biraz daha da ondan dökme. Bir işe yaramaz çünkü. Tamam çek. Yeter oğlum.
Tamam.
Bir işe yaramayacak çünkü. Çok cıvık şu anda bu. Çamaşır deterjanı katsak katılaştırır ama o da katılaştırması lazım. Hani toz olduğu için ama katılaştırmıyor.
O zaman biraz daha bundan yapalım.
Tam tersi o da cıvık yapıyor bunu. Arap sabunu. Oğlum koyamıyorsun anneciğim.
Size bunu ya.
Tut bunu. Tut bunu.
Tuttum.
Şimdi ondan bundan koya koya yapıyormuşuz bir de Hasan Alp. Hayır oğlum ya, olmuyor. Aa evet, biraz daha Arap sabunu katalım mı?
Katalım valla.
<laughs>
Oldu mu valla?
Hasan Alp biraz daha katalım Arap sabundan. Getir. Tut. İyi sıkı tut şunu.
Ana. Ana.
Ya bir slime için şu hale bak Hasan Alp yani.
Ana çok güzel oluyor.
Katılaştı da oğlum, sakın bir daha cıvık bir şey sıkmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Yani saç jölesi falan. Çok sıkmışız demek ki biz.
Neyi?
Bak biraz toparlanıyor.
Ana evet.
Aa evet.
Oldu galiba.
Gerçekten Hasan Alp.
Galiba bundan döktüğümüz için.
Birazcık daha karıştıralım. Biraz daha Arap sabunu koyalım bence.
Ben şöyle tutayım.
Tut anneciğim. Hasan Alp şuna bak. Bir bakalım.
Ana.
Yok daha tabii ki çok cıvık da. Bunu dolapta falan bekletiyorlar Hasan Alp.
Biraz daha hepsini dökeyim mi?
Hayır. <laughs> Ben tek elimle pek karıştıramıyorum ama. Getir biraz daha alalım. Hasan Alp karıştıkça biraz daha katılaşıyor sanki oğlum, biliyor musun?
Bir tane daha bundan dökelim mi?
Hayır sakın. Bak laf dinle. Hayır dedim. Tut şu kutuyu.
Bunu mu?
Evet zaten zor <laughs> yaptık. Tut şunu.
Ama bu biraz fazla.
Ağzını çek istersen anneciğim.
Hı?
Arkadaşlar siz bizim gibi çubukla uğraşmadan kaşıkla yapın gitsin. Evet Evet.
Uf be. Oldu mu? Kıvamına bakayım.
Hasan Alp karıştır anneciğim.
Galiba oldu.
Galiba. <laughs> Galiba oldu.
Slime yapıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar Arap sabunu biraz daha kattık. Biraz sanki böyle toplandı gibi oldu. Ama şöyle kaldırdığımızda bakın kopmaması gerekiyor. Birbirine şöyle sürmesi gerekiyor falan.
Ona ben de
Gördüğünüz gibi olmuyor. Hasan Alp sen bununla oyna oğlum. Bu karışımımız da olmadı. İstiyorsan oynayabilirsin. Tamam.
tamam.
Başka tariflerde görüşmek üzere. <laughs> Arkadaşlar hoşça kalın. Hasan Alp olmuş mu diye bakacak. Oynanıyor mu bakalım.
Onu.
Ay Hasan Alp.